Evet, malzemelerimizi aldık ve ilk mutfaktan başlıyoruz. O zaman hazırsan süreyi başlatıyorum.
Tamam.
Tam dört saatim var Yasemin. Salon ve banyoyu da süre ayırman gerekiyor. Tahmini burada ne kadara çıkarız?
En az yine bir buçuk saat sürer.
Bir buçuk saat süre. Peki. O zaman hazırsan üç.
İki, bir, sıfır.
Haydi başlıyoruz o zaman. Yasemin al yağ sökücünü.
Ama benim boyum buraya yetişmez.
Merdiven alalım hemencik.
Patates vardı. O patatesi ben almazsa zaten onun için eksik puandır.
Aman ha, böcek falan olmasın orada.
Var vallahi böcek burada.
Dikkat et.
Aa! İşte korktuğum şey geldi.
Ne? Hamam böceği mi geldi?
Yok, başka bir böcek ama bir...
Olur, olur, olur. At.
Kadir kafana dikkat et.
Hey, aman Allah korusun, fayans bir de.
Çok tehlikeli.
Boyun yetişiyor mu Yasemin?
Ay yuva var, yemin ederim yuva var.
Ne yuvası kız?
Ay böcek yuvası yapma ya.
Hani kız böcek yuvası?
Gittim ha orada orada.
Hamam böceği yavruları.
Ay ne, ne yavrusuysa artık, bu ne ya?
Huu, kız bunun üstü ne kadar kötü.
Ne halt.
Yağ içinde.
Dolapların üst kısmını e, temizlemesini bekliyorum çünkü fazlasıyla kirliydi.
Yasemin hızlı hızlı Yasemin. Süre işliyor.
Ah be Kadir, ah be Kadir.
Ben ne yaptım?
Böcek yuvasına koydun kızı. Sen bunu bilerek yapıyorsun.
Aha ben onu sabah uyardım ama her şey çıkabilir.
Böcekleri bir araya toplamaya çalışıyorum.
Niye? Yardımlaşsınlar mı birbirleriyle? Destek olsunlar. Sanırsın akraba küslüğünü. Aşireti barıştırıyor. Böcekleri bir araya topluyorum. Sık Yasemin sık. Hepsine sık. Sık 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 sık. Ya sen gör Yasemin ki böyle evlerde yaşıyorlar Yasemin.
Böcekler insanlara bulaşmazlar. Onlar takılıyorlar orada.
Bulaşı tezgahın üstüne koyunca eşim laf söyler.
Neyi? Neyi koyunca?
İki tane bulaşı tezgahın üstüne koyunca.
Ya seslen o kocana, adı ne?
<laughs> Özal.
Seslen Özal. Kız sen de Semra olsaymışsın güzel olurmuş. <laughs> Bana bak, seslen eşine de ki bak de ben iki bulaşığı gör de ki ne kadınlar var gör de.
Gör bak Özal. İki tane bulaşığa laf ediyorsun.
Ya ellerde neler var, yat kalk da şükret.
Ay inanmıyorum, bu ne ya?
Aman canım, siz de abartıyorsunuz.
Neyi abartıyorum, bir gel bak şuraya.
Saklama kabı.
Saklama kabı gel.
Kız bana bak, fareden korkuyorsun, böcekten niye korkuyorsun?
Saklama kabı. Ya fare bir tane en azından görüyorsun kaçıp gidiyor ya böcek.
Tamam mı?
Kadir bu kalsın burada.
Ola burada nasıl kalsın?
Daha orayı da indirecek.
Orada bir şey yok ki, dolaplar bomboş, o da bomboş.
O da mı boş? Ha boş, bak şuraya.
Aa evet.
Nedir bu?
<laughs> Soma ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs> Bana bak. Onu sen benim yanıma ver de ben onu acil yağ sökücü doldururum.
Bu benim de.
<laughs> Hayır, dolaptan öyle bir çıkartıcı var ki. He he boş baksana. <laughs> Sanırsın on kiloluk zeytinyağı tenekesi çıkardı.
Kadir sen bunu gördün mü?
Şunu alayım mı?
Orası neresi?
Bilmiyorum ki. Dur silip bakalım, şurada bir şey yazıyor.
Ah, Beyrut'muş.
Ha Beyrut. Beyrut evet. Neredeydi?
Beyrut işte.
Ülke neresi?
Beyrut.
Beyrut.
Ha Beyrut ülke mi?
Bak kayaymış, kayalar diyor.
Masayı dışarı al. <laughs> Ben ve genel kültürüm dışarı çıkıyoruz.
Beyrut ülke değil Kadir.
Neresi, neresi, nerenin şeyi?
Söyleyemem.
<laughs>
İtiraf ediyorum, şu an hatırlamıyorum.
Nerenin ilçesi onu merak et.
Lübnan, Lübnan.
Ha Lübnan, ha tamam. Şey ben şunları dışarı çıkartıyorum, sen orada sık.
Tamam ben sıkıyorum.
Tedirgindi. Hani çok hızlı hareket ediyordu. Ha, çoğu şeyi gözden kaçırdığını düşünüyorum ben.
Ben şu fayanslardan başlasam diyorum ha.
Ters yerden başlıyorsun. Camdan falan başla bari.
Camdan başlayamam ki, o dolap silecek.
Sen de dolabın bu tarafından başla.
Ben giremem.
Niye? Böcek var diye mi? Korkuyorsun değil mi?
Böcek var diye giremiyorsun değil mi?
Bana bu böcek bana mı söylüyor? Kız ben akrabalarımla kaç sene yaşamışım, böcekten mi korkacağım? Yılanların içinden geliyorum ben. Beni dinle. Ben şimdi güzel bir kova su yapıyorum.
Sanırsın adamı kurtlar yetiştirdi.
Vallahi sana bir şey, kurtların eline düşsem daha iyiydi. Şu taraftan kombiden itibaren başlıyorum. Güzel şu fayansları bir silelim.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam.
Merdiven gelsin bana da bir tane. Sen bir iki...
Aa!
Aa!
İnanmıyorum.
Allah'ım ya!
Vallahi yok. Yok.
<laughs> Kadının tansiyonu... Uuu! Ben burayı nasıl çektim? Altının yağını çabuk. Hemen şey... Böcek ilacı çabuk. Yağ sökücü verin sıkayım ben. Kız yağ sökücünün teki nerede?
Böcekler geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kız kimi öldü? Ana kraliçeyi falan mı öldürdün? Ordu geldi.
Bence buraya Yasemin Hanım girsin.
Yok.
Yasemin buraya giremez, ölür.
Çabuk.
Uuu.
Su mu sık? Su mu koyuyor?
Su septim, su yollar açık olsun. Su gibi gitsin, su gibi gelsinler.
Dikkat edin, salona gidiyorlar.
Şuraya bakar mısınız ya? Yasemin bence artık başla bir yer.
Kova su.
Oy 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 oy.
Kova.
Şu derenin kazları, alçak uçar sazları.
Kova. Kova.
Seversen sarışını.
Kadir bırak şimdi şarkı söylemeyi.
E ne yapayım, eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum.
Ayıp değil mi seyircilerimize? Böcekleri sıkıyorsun burada.
Şu an elimin içinde hamam böceği yavruları var. Ver şunu bana, bir tane daha ver. Ver. Hadi maaşımı konuşsana şurada da.
Çok alıyorsun.
Çok alıyorum, elimi nerelere sürüyorum gör. Evet merdiven gelsin acil, haydi bakalım temizlik başlasın. Çok güzel bir ev. Yani temizliği de gösterir, güzel de temizlenir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.